Arkadaşım Çağla Derin'le birlikte Tower of Hell oynuyoruz. O zaman kendisi tanıtması için Derin'i alıyorum mikrofona.
Merhaba arkadaşlar, ben Derin. Bugün Betül'le birlikte Tower of Hell Parkur oyununu oynayacağız.
O zaman hadi gelin arkadaşlar geçelim. Bakalım bu oyunu ilk kim bitirecek? Hadi o zaman geçelim. Hadi Derin koş.
Geçelim. Nereden geç?
Bu Tower'e fazla benzemiyor. Arkadaşlar normalde biz Tower çekecektik. Ama arkadaşlar Tower bize aynı server'a almıyor.
Evet.
O yüzden de maalesef Tower Hell çekiyoruz ilk defa. Derin burada yanlış yerden tırmanmışsın. <laughs>
Evet. Maalesef. Ha?
Abi bunun parkurları aşırı zor. Öldüm bile.
Gerçek mi?
Ve <laughs> harbiden aşırı gıcık.
Aa, bu ne?
Ve oyun aşırı çok kasıyor.
Ama bayağı bir zor.
Aynen ya abicim. Biz aşırı zor ama aldık.
Hop. Can alsın lütfen biri. Can can.
Arkadaşlar bu arada Hell'i oynamayın sakın.
Bunda can yok.
Tower of Hell'i F'i sakın oynamayın ha, haberiniz olsun.
Niye oyun antilik yapıyorsun? Niye oynasın?
Evet tamam, aşırı zor bu parkur ya.
Ha, belki bazılarına çok kolay geliyordur.
Evet tamam, ikinci parkur bayağı zor bence.
Nereden biliyorsun? Koş koş koş. İkinci değil, üçüncü.
İki ya.
Üç.
İki.
Üç.
İki.
Üç.
İki ya neyse.
Neyse tamam, ben seninle tartışmaya giremem şimdi. Ya ama ben şu hale benim yüz ifadem hala yüklenmedi arkadaşlar.
Ben Aa!
Benim yüz ifadem normalde böyle
Oyun aşırı gıcık. Derin sana bir şey söyleyeceğim.
şöyle
Ne oluyor biliyor musun?
oluyor.
Hani o şey dönüyor ya.
Hı, aynen çok güzel.
O biz dönmüyoruz.
Senin şeyini buluyor. Sen normalde orada değilsin, o senin şeyini buluyor. Olduğun yere gel.
Çok gıcık. Tower bile böyle değil ha. Allah'ım oyun aşırı çok kasıyor.
Senin internetin az ya Betül, onun içindir. Hop cips. Ya. Ve başka oyun oynasın.
Harbiden. Neyse ya. Abi vallahi
Ben başka oyuna geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Betül burada dursun, ben başka oyuna geçeyim.
ben de çıktım arkadaşlar. Yeni oyunumuza görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer oyun fazla yüklenmedi ama bu sefer Color Block'a girdik. Color Block'tayız. Oyun yüklenirse iyi olacak.
Hı. Evet arkadaşlar, şu anda Derin.
Betül.
Evet.
Videoyu bir durdur kızım, dur.
Evet arkadaşlar, az önce parkura girdik ve ben maalesef öldüm. Aferin bana.
Ben daha buradayım.
Aferin.
Arkadaşlar Betül 2 dakikada ölmeye başardığı için onu tebrik ediyoruz. Kupa veriyoruz.
Evet. Öldüm maalesef. Kalır parmak, kalır parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Betül'ün konserini dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Kalır parmak, kalır parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Derincim biraz da sen konuşur musun?
Şu an ben oynadığım için dikkatimi çok fazla dağıtmak istemiyorum.
Tamam. Kalır blok, kalır blok neredesin?
Biraz sonra bayağı bir konuşurum. Arkadaşlar bu video ikili olduğu için çok fazla kusura bakmayın. Öleceğim ya, öldüm.
Derincim bu senin kaderinmiş.
You. Arkadaşlar bu arada Betül'le benim çektiğim ilk video bu. Aa, kazanan yok mu?
Ama benim de Yes, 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 yes. Şimdi bir da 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 da. Yes, yes, yes. Bu arada arkadaşlar.
Oyunda en yüksek kazanan 32 kere kazanmış arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Videolarımı bir sürü kez izliyorsunuz ama neden yorum yapıp abone olmuyorsunuz? Gerçekten videolarım 55, birinci videom özellikle 55 defa izlenmiş neredeyse, 51 kere 50'lerde izlenmiş. Yani neden?
Arkadaşlar bu arada ben ve Betül'den şey de gelecek. Toca Life World videoları da gelecek.
Arkadaşlar ben yine düştüm ama neden yani abone olmuyorsunuz? Lütfen bir abone ol tuşuna basın.
Evet lütfen. Betül'ü mü kıracaksınız?
Bak sizin için bugün akşam akşam video çekiyorum.
Evet şu an saat kaç bilmiyorum ya, ben de düştüm. Arkadaşlar şu an tam saat 18:57.
Yani kaç oluyor? Evet arkadaşlar. Bu arada lütfen kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu video ikili olduğu için bunu biraz kısa oynayacağız. Hem hani Tower of Hell hem de Color Block oynadık ya.
Aynen.
Yani bu video ikili diyebiliriz. İki oyunu.
Aynen.
Tower of Hell'i çok fazla oynamadık ama onu da görmüş oldunuz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben birkaç dakika durdum. Çünkü yani biraz biraz odada dolandım. O yüzden biraz durmak zorunda kaldım.
Karakterim orada aynı yerde durdu. Bu arada sürekli düşüyorum.
Ya bu arada biz Betül'le aynı yerde olmadığımız için çok kaliteli ses gelmiyor da onun için.
Evet arkadaşlar, fazla kaliteli ses gelmiyor olabilir. Hatta ben bazen tableti yukarı kaldırdığım için oynadığım şeyi derinin sesi hiç gelmiyor olabilir. O yüzden yani. Dev dev dev. Devi yapalım değil mi?
Evet.
Devler, zıplamalar zaten.
Arkadaşlar Craft World videosunun yatılı okulun devamı yarın gelecek sanırım. Öyle mi Betül?
Bilmiyorum ki, yarın çekebilirim evet. Çünkü normalde bugün çekecektim ama çekemedim.
Yarın belki 3 gelecek. Yarın sanırım yatılı okul 3 gelecek arkadaşlar.
Evet.
Ama o videoda ben olmayacağım büyük ihtimal.
Aynen, derin olmayacak. Ben tek başıma çekeceğim.
Ama Perşembe veya Cuma günü bizlerin olduğu bir videoda çekebiliriz belki.
Evet. Tabletimin şarjı olursa tabii ki.
Tabii ki benimkini de.
Aynen. Özellikle derin Roblox'u silmezse.
Niye hep Roblox'tan mı oynayacağız? Başka oyunlar da var.
Başka oyun yüklemiyorsun da o yüzden canım.
PKXD var, Toca Boca var.
Kendin yüklemiyorsun ya.
Yüklerim de bir iki gün durur yani.
He tamam. Bu arada arkadaşlar derinle biz...
Arkadaşlar burada size sürpriz bir oyunumuz var. Onu da yakında çekeceğiz.
Evet.
Bir sürpriz bir oyunumuz var. Onu da biraz sonra size söyleyeceğim.
Evet.
Aç.
Arkadaşlar azıcık videoyu durdurdum. O yüzden kazanan olmamış.
Arkadaşlar biz Perşembe veya Cuma günü hangi video çekeceğimizi bulduk.
Evet.
Yanında bir arkadaşımız daha olacak.
Aynen. Bu arada arkadaşlar ben şu an size çok zor amaçlarla video çekiyorum. İnanamayacaksınız nerede olduğuma. Duysanız inanmazsınız. Babamın memleketindeyim ama söyleyemeyeceğim. Babamın...
Ben de şu an o öbür arkadaşımızın evindeyim. O da Perşembe veya Cuma günü bizlerle olacak.
Aynen bizle olacak arkadaşlar. Bu arada ses duyulmadıysa söyleyeyim. O arkadaşımızın evindeymiş. Perşembe ya da cuma günü bizimle olacak diyor arkadaşım.
O arkadaşımız da Perşembe veya Cuma günü bizimle olacak. Bu arada arkadaşlar ben Perşembe veya Cuma'ya kadar Betül'le video çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.